Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba kıymetli dinleyiciler, değerli dostlar. Hepinizi en kalbi duygularla selamlıyorum. Bugün materyalizmin bilinci insan vücudunun meydana gelişini açıklayamayacağını anlatacağım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize kainatın yaratıcısını, bizleri yaratan, yoktan var eden, varlığından haberdar eden muhteşem merhametli bir yaratıcıyı anlatır. Bazı bilim adamları bilimi dinsizliğe alet ediyorlar ve her şeyin maddeden olduğunu açıklamaya çalışıyorlar ve tabii ki bilim adamları tek ses değil. Profesör Doktor Safa Saygılı elimdeki kitabında Tasarımın İhtişamı ve Evrimin Tutarsızlığı kitabında bu materyalist insanların, tanrı tanımazların açmazlarını anlatıyor. Mesela insandaki beyin, bilinç, bilimin açıklayamadığı bir şey. Tanrı'nın Saklı Yüzü kitabında Gerhard Schröder şunu ifade ediyor. Bilim insan bilincini açıklayamaz. Bilim var olan şeyleri anlatır, inceler, deney yapar, anlamaya çalışır. Ama madde ötesi bir şey var insan bilincinde. Beynimiz yaklaşık 100 milyar nörondan oluşur. Nöronlar maddedir ve proteinlerden meydana gelir. İnsan beyni bilim adamlarının tespitlerine göre 1 litre su, 150 gram yağ, 110 gram protein, 15 gram şeker ve 10 gram tuzdan meydana gelir. 5 maddeden meydana gelir. Bunların hiçbirisi düşünen, okuyan, anlayan, kavrayan maddeler değildirler. Bir araya geldiğinde insan bilinci meydana geliyor. John Maddox adlı bir bilim adamı Scientific American adlı dergide 1999 aralığında şöyle ifade ediyor. İnsan beynindeki maddenin madde ötesi bir işlevi var. Bunu anlatıyor. Hiç kimse Kararların nasıl alındığını veya hayal gücünün nasıl serbest bırakıldığını bilmiyor. Bilinçliliğin meydana geldiği ya da nasıl tanımlanması gerektiği de aynı derecede kafa karıştırıcıdır, yani açıklanamıyor. Geçen yüzyılda nörobilimde kaydedilen göz alıcı başarılara rağmen kognitif, yani idrak, anlama, kavrama, anlatma, sezme, düşünce üretme yeteneği işleyişlerini anlamaktan bundan 100 yıl öncesinde olduğu kadar uzağız. Tanrı'nın Saklı Yüzü'nde Gerald C. Schroeder şöyle diyor: bazen indirgemeci eğilimlerimizi bir kenara bırakıp parçaların toplama eşit olmayabileceğini fark etmemiz gerekir. Bilinçlilik de evrenimizde indirgenemez ögelerden biri. Bilinçli zihin mistik değil ama metafizikseldir, yani fizik alanının dışındadır diyor. İhtişam, <clears throat> tasarımın ihtişamı, evrimin tutarsızlığı, sayfa 116 ve 117'de Safa saygılı değerli bilim adamı böyle bir tespiti bize aktarıyor. Şimdi saydık: su, yağ, protein, tuz ve şeker bilinçli varlıklar değiller. Bunlar beyne geldikleri zaman beyinde bilinç nasıl hasıl oluyor? Nasıl insan kavrayabiliyor, anlayabiliyor, düşünebiliyor? Bilim adamları bu konuda hayli kafa yoruyorlar ve önemli araştırmalar yapıyorlar. Bunlardan birisi de Profesör Doktor Stuart Hameroff. Arizona Üniversitesi anestezi uzmanı Stuart Hameroff aynı zamanda kuantum bilimcisi. Bilincin peşine düşüyor. Diyor ki ben 30 yaşlarıma geldiğimde uzmanlık alanına girdim ve bilinç nedir? Anlama kabiliyeti, anlatma kabiliyeti, düşünme kabiliyeti, hayal etme kabiliyeti, düşündüklerini hayata geçirme, eser üretme kabiliyeti, çiplerden bilgisayar yapma, cep telefonu yapma ve bunu bilgiyi üretme kabiliyeti nedir?
Beyin uzmanımız vardı. Beyin uzmanı bir hocam. Ona gittim. Bunu anlamak istediğimi söyledim. Bana dedi ki beyin uzmanı profesörümüz, hocamız, bunu anlayamazsın. Ben beyinle uğraşıyorum senelerdir. Bunu kavrayamadım. Anesteziye git, belki o alanda başarılı olabilirsin. Oradan bir fikir elde edebilirsin. Çünkü anestezide kişi ameliyat yapılmadan önce ağrı, sızıları hissediyor ama uyuşturulunca ağrıyı, sızıyı hissetmiyor ve ameliyatlar yapılıyor. Yani bilinç kayboluyor uyuşturucuyla. Uyuşturucunun tesiri geçtikten sonra bilinç tekrar geri geliyor. Yani kaybedilen, kazanılan bir durum var. Belki orada bir şey elde edebilirsin. Profesör Stuart Hameroff anesteziye yöneldim diyor ve senelerdir araştırıyorum. Bilinç madde değil, maddi bir şey değil. Metafiziktir, yani fizik ötesidir. İnsan beyninde düşüncenin, bilincin meydana geldiğini biliyoruz. Bu bilinci beyinde ne sağlıyor? Çünkü proteinler elimizde, ayağımızda, yumurtada, mercimekte, nohutta, tereyağında, yoğurtta, her yerde varlar. Bunlar tereyağı düşünmez. Yumurtalara kitap okuyamazsınız. <clears throat> Sütü, yoğurdu sınıfa gönderip ders anlatamazsınız. Laboratuvara gönderip orada bir deneyler yapın da şunu hayata geçirelim gibi şeyler olmaz. Su ve tuz da bu konuda yetenekli değiller. Bu 5 madde beyine gelince nasıl yetenekli hale geliyorlar? Muhtemelen nöronlar bunu sağlıyor. Bunun üzerine yoğunlaşıyor Stuart Hameroff ve tabii beyin bilimcileri. Nöronlar her ne kadar proteinlerden meydana geliyor ve bilgiyi alıyorlar. Yeni bilgi geldikçe nöronların dendrit ve akson dediğimiz kolları var. Kolların arasına bilgiyi işliyorlar. Beyin gelişiyorsa da bilgiyi nasıl aldıkları, nasıl işledikleri ve istenince bilgiyi nasıl geri verdikleri bir muamma. Bu nasıl oluyor? Nöronların detayına indiğiniz zaman beyinde tübüller var. Onun altında filamentler var. Onun altında mikrotübüller var. Daha da aşağıya indiğinizde kuantum parçacıklara kadar iniyorsunuz. Atoma, atom altı varlıklara, kuarklara. Artık kuarklar, atom altı varlıklar bir madde mi, madde ötesi bir şey mi, var mı yok mu? Bunlar tartışıyorlar çünkü kuarklar Orta yerde, yani boşlukta bir yer kaplamıyorlar. Danimarkalı fizikçi, ünlü fizikçi Niels Bohr bunların hem madde hem de varlıklarını kabul ediyor. Çünkü düşünce bunların eseri, hem madde hem metafizik olduğunu kabul etmek zorundayız diyor. Çünkü boşlukta yer kaplamıyorlar. Madde olarak algılanmaları çok zor. Ama fonksiyonları var, varlıkları bundan anlaşılıyor. Çünkü insan düşünüyor, anlıyor, konuşuyor. Buradan dolayı da varlıkları inkar edilemez. Atom altı varlıkları hem madde hem enerji kabul edelim diyorlar. Niels Bohr'un bu ikili açıklaması fizikçiler tarafından çaresizlikle kabul ediliyor. Ama bilinç ne? Bunlar hangisi sağlıyor? İnsanda bilinç hali nasıl meydana geliyor? Bunu anlayamadık diyor. Bilinç hali var. Profesör Stuart Hameroff. Bilinç madde ötesi bir şey. Bazı bilim adamları bu nöronların işte nöronların altında atomlar var, atomların altında elektronlar var, kuarklar var. Bunların bir faaliyetinin sonucudur deyip geçiştiriyorlar. Ama Stuart Hameroff bunu böyle geçiştirmekten yana değil. Burada madde ötesi bir şey var. Maddenin bittiği yerdeyiz diyor. Kuantum fiziği zaten maddenin en küçük parçasıyla ilgileniyor ve maddenin bittiği yerle de ilgileniyor. Burada madde ötesi şey anlama, idrak etme, kavrama, düşünme, hayal etme ve bunları hayata geçirme faaliyetinin bütüne idrak, yani bilinçli olma hali diyoruz. Bu madde ötesi bir şey. Maddenin neticesi olamaz ki Gerhard Schröder de parçalar bütüne eşit değil, bunu kabul etmemiz gerekir diyor. Bu madde ötesi bir şey. Ve sonunda Stuart Hameroff şöyle bir neticeye varıyor. Madde mi bu manayı idrake oluşturuyor? Mana mı maddeyi etkiliyor? Bunların hepsi söylenebilir, söyleniyor da ama bana göre diyor hem maddeye hem manaya hükmeden bir yaratıcı var ve bunu meydana getiriyor. Dolayısıyla Allah'ın varlığına gidiyor Stuart Hameroff. Bu gerçeği Kur'an-ı Kerim Rahman suresinde ifade ediyor. Yani Anlamanın, düşünmenin, kavramanın ilahi bir armağan olduğunu Kur'an ifade ediyor. Şöyle Kur'an'ın ifadeleri: Bismillahirrahmanirrahim. Er-Rahmanu allemel Kur'an, halakal insana allemehul beyan. Rahman olan, şefkatli, merhametli Allah insana Kur'an'ı öğretti, insanı yarattı ve ona konuşmayı, anlamayı, düşünmeyi, düşüncelerini anlatmayı, idraki öğretti buyuruyor. Burada Kur'an-ı Kerim madde ötesi şeyi okuma, anlama, düşünme, hayal etme, tasarlama ve bunları meydana getirmeyi şefkatli, merhametli Allah'ın insanlara bir hibesi, armağanı olarak telaffuz ediyor. Burada bir şeye, bir araştırmaya değinmek istiyorum. Profesör Stuart Hameroff mikrotübülleri beyinde, nöronlardaki alt parçacıklar olan nöron hücrelerindeki tübülleri, mikrotübülleri, filamentleri, tübülin denilen parçacıkları, bu düşünceyi üreten parçacıkları yapalım tezini ortaya atıyor. Bilim adamları arkadaşlarıyla bir araya geliyorlar. Bunların içinde mikrobiyologlar var, biyoloji uzmanları, fizikçiler var, kimyacılar var, alanında uzman beyinciler var. 3 ay denemeler yapıyorlar. Sonunda bu mikrotübülleri, tübülleri, filamentleri yapamıyorlar. Çünkü bunlar canlı, can, hayat veremiyorlar. En önemli konu hayatı izah edemez materyalizm. Madde hayatı izah edemez. Onlardan önce de Profesör Doktor Makram beyin hücresi yani nöronlara yapma çalışması yapmıştı, bir deney. O da nöron yapamamıştı. Çünkü nöronların maddesi biliniyor ama maddeyi bir araya getirdiğiniz zaman buna hayat veremiyorsunuz. Hayatta Allah'ın mührü var, taklit edilemez. Cansız varlıkları o canlandırıyor. Normalde insanoğlu cansız varlıkları besleniyoruz. Gıdalar vücudumuza girdiğinde veya biz onları ölü gıdaları alıyoruz, yiyoruz. Vücudumuza girdiğinde bunlar canlanıyorlar. İnsan vücudunda her gün binlerce hücre ölüyor, yeni hücre yaratıyor. Cenab-ı Hak her gün binlerce vücudumuzda hücre yaratıyor. Ama bugün bilim adamları Allah'ın eserine bakarak onu taklit bile edemiyorlar. Nöron yapılamadı. Nöronun alt hücreleri, atomları, elektronları, kuarkları yapılamadı. Bilincin nasıl meydana geldiği izah edilemedi. Ancak Profesör Stuart Hameroff'un ifadesiyle bu maddeyi ve manayı yaratan yüce ilahi bir Yaratıcının eseridir. Bilinç madde ötesidir ve Allah'ın bize bir armağanıdır. Okumak, düşünmek, görmek, gördüğünü anlamlandırmak, duyduğunu anlamlandırmak, beş duyuyla aldığı sinyalleri anlamlı hale getirmek, yorumlamak Allah'ın bize lütfettiği bir idrak, anlama, anlayışı hibedir, ikramdır, nimettir. Bizi mahiyetini anlayamadığımız nimetlerle donatan Allah'a hamdü senalar olsun. Hepinize saygılar sunuyorum.